Haydi bakalım eve de geldik sonunda. Bir şey diyeceğim, babası Poyraz Elif seni beklemediler. Vallahi gittiler binanın içine. Hemen gidelim biz de.
Niye tek başına gidiyorlar ya?
Bilmiyorum, Elif beklemedi. Poyraz ikisi koşa koşa önce asansörü ben basacağım, yok o ben basacağım deyip gittiler.
Ya zaten asansör sıkıntılı, gözünü seveyim ya.
Nasıl sıkıntılı?
Niye izin veriyorsun ya?
Nasıl sıkıntılı? Şaka mı?
Bugün aradılar ya bizi, asansörde sıkıntı var ya.
Benim haberim yok, sen bana söylemedin.
Yürü koş koş.
Niye söylemiyorsun? İnşallah binmemişlerdir.
İçeri mi gittiler?
Evet evet. Evet, asansöre binmeye gittiler.
Şu araba, sen bu arabayı nerede kullandın, ben çamur içine bırakmışsın?
Ya bilmiyorum, her yer battı ya.
Kullanma ya sen araba.
Ya hadi gidelim, yürü yürü. Çocuklar asansöre bindiler, haydi.
Telefonumu...
İnşallah binmemişlerdir var ya. Poyraz Elif.
Ha binmişler.
Eyvah vallahi bunlar.
Ya yürü ya.
Bir dakika, bunlar asansöre binmiş gerçekten de.
Çık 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 çabuk çabuk.
Bunlar asansör sıfırda. Poyraz Elif. Elif bunlar burada değil galiba. Bunlar nereye gitti ya? Elif.
Ne yapıyorsun?
Elif ne oluyor?
Al buyur.
Ne oldu?
Elif.
Nasıl asansörde kaldın?
Aha.
Şaka mı?
Ya şimdi işin yok.
Şaka mı yapıyorlar bunlar? Ne yapacağız?
Telefon nerede? Şimdi itfaiye arayacağım. Kimi arayacağım ya?
İtfaiye mi? Elif ne oluyor? Eyvahlar olsun.
Ben sana bindirmedim ki.
Ne yapacağız?
Sen tek başına geliyorsun yok.
Ne yapacağız? Elif tamam, basmayın alarma. Elif. Elif tamam, basma. Elif bekleyin, tamam mı Elif? Poyraz. Tamam, sakin olun çocuklar. Duydunuz mu? Ne yapacağız? Yavaş yavaş, öyle yapma, öyle olmazsa hemen itfaiye ara. Çabuk çabuk çabuk, hemen hemen.
Telefon yok benim.
Hemen arasana.
Telefon yok. Telefon yok. Bak. Çok şükür ya.
Açıldı mı?
Binin ya. Binin ya.
Biz binmeyelim, binmeyelim. Binmeyelim, yine kalacağız içeride. Binmeyelim bence.
Ya yürü yürü çalışıyor, yürü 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 yürü.
Çalışmıyor, binmeyelim. Bak pişman olacaksınız.
Bak.
Hayır anne gel ya.
Ben gelmiyorum.
Ya.
Ya gelme sen, gelme ya.
Ben gelmeyeceğim.
Bırak ya.
Elif kalacağız.
Bırak o gelmesin, bırak.
Elif yapma. Eyvah. Elif ne yapıyorsun? Yapmasanıza.
Bastım.
Bastın mı?
Çıkacağız şimdi.
Haydi bakalım şimdi.
Allah'ım ben çok yoruldum var ya, yemin ederim.
Kızım niye çıkmıyor bu?
Allah kahretmesin ya.
Ya ben sana ne dedim?
Bu ne ya?
Ben sana ne dedim? Ben size demedim mi girmeyelim diye? He? Demedim mi girmeyelim diye? Ne yapacağız şimdi?
Ya bu ne?
Elif yine kaldık içeride. Basmayın. Çocuklar bir saniye. Elif yapma.
Kızım bu...
Ne yapacağız? Asansörde kaldık.
Bu gece burada kalacağız Elif.
Ya Poyraz telefon verse baba itfaiye arayayım.
Yardım gelene kadar burada bekleyeceğiz. Hemen birini ara çabuk çabuk. İnşallah çeker burada telefon.
Hani itfaiye ne alaka?
Aha vallahi çekmiyor. Hiç çekmiyor yemin ederim.
Şebeke yok.
Hiç çekmiyor.
Ne yapacağız?
Aa, itfaiye ne alaka şimdi?
Elif.
Kim açıyor söyleyeyim.
Kim açacak bize kapıyı Elif? İtfaiye gelip kapıyı açacak ya anneciğim.
Kim açacak?
Ne yapacağız şimdi biz he? Bir şey diyeceğim, benim karnım da çok açtı.
İtfaiye yangın söndürmüyor mu?
Ne yiyeceğiz biz burada?
Aha ekmek yiyin.
He?
Abi simidi var, onu ye.
Şaka mı yapıyorsun Elif? Ekmek yiyeceğiz burada. Kuru ekmek yiyeceğiz.
Dur dur belki birisi gelir ya, bir dur ya.
Çocuklar asansörün içinde kaldık.
Belki birisi gelir ya.
Kim gelip açacak bize kapıyı?
Vallahi
Kaldık burada.
Vallahi bunlar ciddi ciddi kandil simidi falan yiyorlar.
Oo.
Bana bak gerçekten bak ben böyle dar yerlerde kalamıyorum. Duramıyorum kapalı yerlerde.
Vallahi biz gelelim şunu biraz da biz gel.
Bunlar yiyorlar hala baksana. Aa oturdu. Elif. Elif çantanda var mı? Ah su da varmış şurada o zaman tamam.
Yiyecek mi?
Suyumuz da var, içecek suyumuz da var. Aa, kızım vallahi eğlence çıktı bunlar ha. Ben size bir şey diyeceğim.
Sen yiyecek misin?
Bir şey diyeceğim. Bak şu tuşlara falan basın gidelim buradan artık. Vallahi bak daraltı geldi bana.
Anne.
Elif ne oluyor? Ne oldu? Bir dakika.
Benim çantama ben arabada sarma koymuştum.
Yemin et.
Sarma mı?
Bir tabak sarma koymuştum.
Sarma nereden buldun?
Teyzem verdi.
Aa! Sarma koymuş, duyuyor musun?
Hakikaten var ya, çok güzel. Ya boş ver kalalım ya kendimize burada ya.
Ne demek kalalım, ben sıkıldım burada. Lütfen gidelim artık şuradan. Ay!
Ben vurdum, ben sırtımı vurdum.
O neydi? Bak doğru söyle Elif. Vallahi asansör sallanıyor Elif. Elif çıkar bizi buradan. Kimse yok mu ya? Bize bir kapıyı açsınlar ya. Kaldık burada. Elif yapmayın. Bak korkmaya başladım ha. Elif yapmasanıza.
Aha.
Ne oldu? Gidiyoruz.
Vallahi gidiyor.
3'e gidiyoruz inşallah. Değil mi? İnşallah 3'e gidiyoruz. Allah'ım. Gidiyoruz gidiyoruz. Galiba bu defa oldu. Değil mi?
Çok şükür ya. Ben sana dedim bak gitti işte bak.
Açıldı galiba. 2'ye geldi bu. Bu 2'de durdu. Bakalım kapı açılacak mı?
Hadi hadi.
Açılmıyor.
Açılmıyor.
Ne oluyor? İkinci katta kaldık. Bari 3'te kal. Işıklar.
Geçmiş olsun.
Işıklar da gitti.
Dur bakayım.
Elif.
Ben bir saniye bir saniye. Ben şimdi halledeceğim.
Şebeke çekiyor mu baksana. Biz nasıl çıkacağız buradan?
Ben şimdi halledeceğim.
Elif kaldık.
Biraz geri çekil. Geri çekil.
İkinci kat bizim diğer evin olduğu daire Elif. Duydun mu? Ne yapacağız?
Dur biraz geri çeksene.
Ne yapacaksın?
Çekil biraz geri.
Asansörü takma atacak.
Çıksana bir çıksana.
Anne bizim eve yaklaştık,
Asansörü.
Şşş, çıksana.
internet çeker.
Bir çıksana. Bir çek, bir çek.
Kızım çekmiyor. Bir dakika. Hayır hayır ne yapıyorsun? Elif tutma bana tut. Tut tut tut.
Şaka yapmıştım zaten. Oturacağım simit yiyeceğim ya.
Ne yapıyor? Ay.
Vallahi hiç.
Asansör sallanıyor.
Vallahi öyle bir yorumum ki.
Vallahi sallanıyor. Kendi kendine sallanıyor. Ya bunlar yemeği de ben istemiyorum.
Ah.
Ben evime gitmek istiyorum ya Elif. Açılsa var ya ilk kendimi dışarı ben atacağım, sana söyleyeyim.
Ben de.
Ben kendimi direkt atacağım.
Şaka bastı ya.
Ne?
Ben bastım ben.
Sıfıra mı bastın sen?
Ne oldu?
Vallahi gidiyor yine. Burası iki, burası bire geldi.
Birinci kat mı? Bire geldik. Elif bir bire gidiyoruz, bir ikiye gidiyoruz.
Nasıl bile geldi.
Ne oluyor ya?
Aha üçe gidiyor.
Şaka.
Vallahi.
Şaka. Biri galiba düzeltti.
Dur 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 hiç eleme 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 dur.
Haydi bakalım şimdi anlayacağız. Eğer kapı açılırsa var ya sizi burada bırakıp direkt kaçıyorum ha. Hiçbir yere gitmiyorsun sen.
<laughs> Vallahi önce ben çıkacağım nedir ya?
Sen gitmiyorsun. Hayır.
Ya anne şey nerede?
Poyraz.
Tuş nerede?
Basma.
Poyraz kaldık. Ne yapacağız Poyraz?
Anne.
Bu açılmıyor.
Yine kaldık.
Poyraz. Poyraz asansörde kaldık. Poyraz'ın keyfi. Işıklar da gitti vallahi Poyraz. Ne yapacağız?
Ya oturun.
Ben ne yapabilirim Tuba?
Birinden bir yardım bir şey isteyin.
Allah Allah. Bir sen bindirdin ha.
Poyraz, Poyraz.
Anne.
Şş, Poyraz bir dakika bak bana.
Ben sana binmeyelim dedim.
Poyraz. Asansörde kilitli kaldık. Ne yapacağız?
Anne.
Nasıl çıkacağız Poyraz?
Ya.
Birinden yardım istememiz gerekiyor. Baksana Poyraz. Burada kilitli kaldık. Hadi Poyraz yardım edin diye bağır. Hadi.
Yardım. Hadi. Hadi Poyraz. Birisi Poyraz'ı duyacak bence.
Kahvaltı.
Bence birisi şu an Poyraz'ı duyacak. Hadi ya. Işık geldi. Oh be.
At at at.
Çık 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 çık. Önce ben geçeceğim. Önce ben geçeceğim. Basma basma. Ela yatıyor. Ela yatıyor.
Bak ne
Ela yatıyor. Var mı anahtar sende? Var mı? Elif'ciğim teyzenin mesaj attı.
Bebek yatıyor, bebek yatıyor, bebek yatıyor.
Sakın zile basmayın dedi.
Bebek yatıyor.
Ela yatıyor, tamam mı?
Şimdi asansör bozulursa bozulur.
Haydi bakalım. Bir daha asansöre binmiyorum.
Bebek yatıyor. Ya bebek yatıyor.
Bebek yatıyor. Tutturdu basacağım diye, baksana ya. İlla ki basacak. Yapma oğlum ya. Ne kadar yaramaz bir çocuk bu ya. Elif hadi. Heh, geldik. Haydi bakalım.
Ya.
Bir daha asansöre binmek yok. Ben bilmiyorum bu asansör olana kadar. Tamam mı?
Anne.
Haydi bakalım. Ne oldu?
Anne ben fena.
Elif çok acıktı galiba hemen.
Ya simit atmış şimdi.
Hemen şu an yemek yemeye. Hii, bayıldı. Vallahi Elif bayıldı. Yerde bayıldı.
Benim karnım tok.
Babası bayıldı Elif. Elif kalksana. Elif iyi misin?
Bayıldı mı? Ya bırak kalsın ya.
Ay çok güzeldi.
Numara yapıyor ya. Çok numaracı Elif bu var ya. Hadi hadi yemek yiyeceğiz. Hadi kalk. Acıktın mı Elif?
Evet.
He? Haydi bakalım anneciğim, koş koş koş. Bir daha çocuklara söyle asansöre falan binmesinler, tamam mı? Bak biz olmadan da binerler. Bunlar asansörde kalır. Ben sana söyleyeyim.
Bak sen mi dedin?
Ben mi dedim?
Evet.
Bak yine suçlu ben oldum. Elif'cim ya, görüyor musun? Baban yine beni suçluyor. Poyraz, Elif uyandınız mı? Elif orada mısınız? Ne yapıyorsunuz orada? Aa, sabah sabah uyanmış bunlar, alt kata inmişler. Ben de çayımı aldım, bakayım Poyraz'la Elif acaba aşağıda ne yapıyorlar? Bu ne böyle buranın hali? Ne yaptınız böyle sabah sabah Poyraz, Elif? Elif, kim buraları bu hale getirdi Elif he? Buraların hali ne böyle? Hemen bir hesap versin bana. Hanginiz?
Poyraz biz geldiğimizde böyleydi.
İkisi de pijamasıyla direkt aşağı inmişler. Çok sıcak değil mi Elif? Hava bayağı bildiğin yanıyor Elif, ama size güzel bir haberim var. Kahvaltıdan sonra biz nereye gidiyoruz? Aquamarine'e gidiyoruz.
Yemin et.
Evet.
Yemin et.
Evet.
Yemin et.
Vallahi.
Söz mü?
Evet söz.
Yemin et.
Elif aa inanmıyor. <laughs> Gerçekten.
Verdim ben.
Bak ama kahvaltınızı eğer gerçekten güzel yaparsanız, tamam mı? Hemen mayoları giyiyoruz, tamam mı? İkiniz de giyiyorsunuz mayoları. İkinizi Aquamarine'e götürüyorum. Tamam mı? Aqua Park'a gidiyoruz. Dev Aqua Park'a, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Gaga mı?
Gelecek misin sen de?
Park adını aldı yani.
Evet evet. <laughs> Hemen park sen ama normal park değil. Aa Poyraz. Poyraz gel gel gel. Elif yavru kedimiz ne yapıyor? Baktın mı bahçeye?
Yavru kedi kaçmış ki.
Şaka yapıyorsun. Gitmiş mi? Hadi gel bakalım.
Daha bahçeye alışamadığı için.
Gel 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 gel, aç kapıyı aç, ben çayımı şöyle bırakayım. Aa çayım Elif, hamsterlara bak. Bunları da unuturuz burada ya. Elif kimse bakmıyor bunlara ya.
Ben bakıyorum her zaman.
Bakıyor musun?
Evet.
Vereyim mi? Vereyim mi? Tamam hadi gel biraz bunlara bakalım gel. Ay dur dur. Kafesini alamadım dur. Dur nereden tutuluyor bu ya? Elif tutamadım baksana. Heh.
Tutuluyor aslında.
Şurada. Ay, evet evet. Evet.
Anne elini kazacak ben.
Gel bakalım kemirgenler neredeymiş kemirgenler? Ne yapıyorlarmış? Aa şunlara bak Elif. Poyraz görüyor musun hamsterları?
Mamaları da bitirmek üzere.
Evet bak bitmek üzere gerçekten. Baban gelsin.
Poyraz, Poyraz sen bunların ne olduğunu biliyor musun? Bunlar ya, bunlar fare fare ya bunlar. Evet, kaydıraktan kaysınlar mı Elif onlar da? <laughs> Onlar da kaydıraktan kaysınlar.
Biz aqua parka giderken onlar da kendi parkından kaysın.
Onlar da evet, onlar da kendi parkından kaysınlar ya. Çok komik ya. Elif şunların tipine bak. Aa, suları azalmış. Babana söyleyelim su versinler. Su versin, tamam mı?
Nasıl vereceğiz?
Buradan dolduruluyor. Ben bilmiyorum tam nasıl olduğunu ama babam biliyor.
Ben de bilmiyorum.
Babam bakıyor onlara.
Neyse.
Ne oldu Poyraz? Çok mu sevdin sen bunları?
Anne gerçekten gidecek miyiz?
Evet kızım, gideceğiz.
Yes.
Bugün gideceğiz. Şu üstüne başına bak ama. Sabah sabah uyandınız. Bir elinizi yüzünüzü yıkasaydınız ya. Elif hemen hemen buraya geldiniz.
Yıkayamadım ben. Ben kaç saattir yukarıda seni çağırıyorum.
<laughs>
Anne gel, anne gel, anne gel.
Aa, duymadım.
Anne çığlık attım.
Duymadım.
Poyraz gel. Poyraz bile alt kattan beni duydu yani.
<laughs> Duymadım gerçekten.
Ne dedi?
Neden çağırdın beni? Bir şey mi oldu?
Gel demek.
Niye geliyorum yukarıya? Beni niye çağırıyorsun? Sen gel aşağıya. Hadi bakalım hamsterları koyalım. Aa, ne oluyor ya? Ben Poyraz, ben yavru kedilere bakmaya gidiyorum.
Ben de bakmayı artık yavru kedilere.
Hadi gel. Poyraz gel kedilere bakalım. Poyraz. Bakalım mı?
Anne bizim evde hayvanat bahçesi oldu.
Hadi gel Elif, aç bakalım balkonu. Kapısını. Bahçeye çıkalım hadi. Poyraz hadi kedilere bakalım gel. Bunu koyalım yerine. Hiç ağlama boşu boşuna. Sana bırakamam bu hayvanları.
Poyraz Mia'ya bakmaya gidiyordu.
Gel. Aa! Hadi gel. Poyraz'ın arabalarına bak Elif. Oo, bahçemiz ne hale gelmiş.
Bayağı bir.
Niye böyle dağıldı buralar Elif? Gece burada mı oturdunuz siz yoksa? <laughs> Toplamadan içeri mi geldiniz?
Baba.
Buraları. Hadi gel aşkım. Gel.
Baba.
Gel. Aa, terlikleri üst katta kaldı Elif ya Poyraz'ın. Terliklerini getirelim aşağıya. O da gelsin. Hadi gel çıplak ayakla gel. Hiçbir şey olmaz. Gel annem gel gel gel. Gel bakalım burada ne varmış?
Daha acıkmış.
Nerede?
Ben bunların mamalarını
Poyraz gelebilirsin aşkım, gelsene. Buralar temiz, hiçbir şey olmaz. Ayaklarını toprağa bas anneciğim. Gel, daha iyi senin için. Gel. Haydi suyu açmıyoruz bak. Suyu kapatır mısın? Şu an açıyorsun sen. Poyraz şu an açıyorsun. Kapatıyoruz. Poyraz açmıyoruz. Suyu... Aa, nerede? Elif suyu açıyor. Su. Bak açıldı. Suyu açtı.
ben mama veriyorum vallahi.
Poyraz çıkar mısın? Bak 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 bak. Eyvah. Poyraz oraya gitmeden benim bunu kapatmam lazım hemen. Evet. Heh. Aa, geldi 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 bak. Mia geldi. Gel gel gel. Miu geldi Miu.
Mia mı?
Poyraz'ın deyimiyle Elif. Poyraz bırakır mısın? Seni babana söyleyeceğim. Oğlum hortumu. Beni ıslatacaksın sabah sabah.
Ya beni ıslatıyorsun.
Anne bak anne.
Geldi mamasını yiyor bak. Bak Poyraz. Hadi gel gel kedinin yanına gidelim. Baban kızacak sana, açma suyu diyorum sana. Aa bak mamasını yiyor. Elif su verdin mi? Su da ver. O diğer boşluğa da su koy Elif. Çok susamıştır şimdi, havada sıcak ya. Hadi gel ben sana erik toplayacağım gel. Ağaçtan erik toplayayım mı sana? Poyraz.
Anne babam anne.
Baban geldi. Suyu kapat, baban geliyor.
Anne.
Baban geliyor Poyraz.
Babam artık hiç kedilere mama bile vermiyor.
Babası gel. Gel gel gel, suyu açıyor gel. Bak bak.
Gel yanıma gel gel.
Bak ablayı görüyor musun? Bak abla ne kadar akıllı. Bak kediye mama veriyor, su veriyor. Bak. Hadi sen ye. Tamam Elif gel biz gidelim buradan da yesin anneciğim. Biraz korkuyor galiba. Yavruları nerede onun?
<coughs> Orada.
Orada mı? Hani görünmüyor. Görünmüyorlar. Sen görüyor musun?
Ha? Yok ben de görmüyorum çünkü bayağı bir gerideler.
Yavruları gitmişler. Gitmişler anneciğim. Aa su açık kaldı. Suyu açmış yine. <laughs> Ben seni ıslatayım mı? He? Sen ne istiyorsun Elif? Nerede o? Seni vallahi ıslatırım Poyraz. He? Ay! Baba kapattı. Bir şey olmaz tamam.
Al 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 al.
Al, açtı açtı.
Açık bak açık açık açık.
Açtı al tamam. Al. Sakın bak sakın bizi ıslatma.
Ne anlatıyorsun?
Duydun mu? Sakın. He? Ağaçlara su ver tamam mı? Ama bize tutmuyorsun tamam mı? Tamam mı? Bize tuttuğun zaman bak suyu hemen keserim bak. Kapatırım suyu ben sana söyleyeyim. Bağırıyorsun ne bağırıyorsun ya? Hadi gel. Gel kahvaltı yapalım. Hadi gel. Parka götüreceğim seni Poyraz. Ya bahçeyi niye ıslatıyorsun oğlum? Bahçe dün sulandı ama ya. Hadi Poyraz kapatır mısın?
Ya.
Elif uzak dur Elif. Bak her an sana gelebilir. Ben sana söyleyeyim. <laughs>
Dedi.
Ya bu su canavarı ya. Tam bir su canavarı. Poyraz yeter mi? Ben şimdi kapatacağım bekle. Bak şimdi. Kestiler. Suyu kestiler. Ben kapatmadım. Elinde hortumla gidiyor bir de oraya. Tamam tamam ben açarım sana suyu. Tamam. Orayı tutma tamam gel buraya gel. Tamam gelsene. Poyraz gelir misin?
Bismillah anne havaya tutuyor.
Açılmıyor. Kesmişler suyu. Aç. Elif Elif Elif, Elif hayır açılmıyor. Elif açılmıyor. Elif diyorum açılmıyor. Neden açıyorsun? Açılmıyor. Bak suyu kesmişler. Hadi içeri gidiyoruz. Haydi çocuklar. Kedi mamasını yesin burada biz gidelim hadi. Bu mama poşeti niye yerde? Elif ha boşmuş bu. Bitmiş mi? Bu bitmiş. Evet. Burada bir paket daha var nasılsa tamam. Bunu atalım çöpe şimdi. Ay buradan niye su damlıyor? Buradan da su damlıyor. Açılmıyor. Poyraz açılmıyor. Kedi kaçtı. <laughs> Poyraz'ın ağlamasına kedi. Ay! Ne yapıyorsun? Şş, hayır. Hayır. Ha Elif kaç. Elif. <laughs> Elif kaç. Elif geliyor.
Yapma. Oradaki fırça benim fırçama benziyor ama.
Gerçekten mi? <laughs> Ya Poyraz, Elif'i ıslattın ya. Ablanı hep ıslattın sabah sabah ya. <laughs> Elif gel gel gel. <laughs> Çok geldi mi sana su? Annem ya, Elif'in haline baksana babası. Dön bakayım dön. Bak ne yaptı kızı, gördün mü? <gasps> Sen koş üst kata, üstünü değiştir.
Hayır.
Hadi anneciğim üstünü değiştir.
Islat Poyraz. Anne de ıslat.
Ben ona bir ceza vereceğim.
Anne de ıslat. Anne de ıslat.
Hayır sakın.
Islat onu.
Hayır hayır.
Islat.
Sakın ay, geliyor vallahi geliyor. Geliyor.
Tamam yeter, gelme gel tamam.
<laughs> Kapat kapat. He.
Aç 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 aç.
<laughs>
Açsana.
Bana tutacak mı? Bak bana tutarsan vallahi kapatırım suyu. Hadi yeter bu kadar. Yeter. Elif biz içeri gidelim mi? Senle. Geliyor Elif, bize doğru geliyor. O zaman bizi tutmuyorsun suyu, tamam mı? Bak kapatırım ben suyu. Akıllı ol o zaman, tamam mı?